Yazıyor orada BLoodRappeR.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gameplay serimizden devam ediyoruz. Bugün on birinci video. Evet, çabuk geçti videolar. Ee, hani seri de atıyorum. Umarım hani çok geç video atıyorsun falan demiyorsunuzdur. Desteklemek isterseniz videoya like atmanız, yorumlamanız e, tamamen bana destek olarak geri dönecektir. Oo. Lan ben vurmuştum onu. Kanlı Suvari'ye yazmış. Şurada biri var. O hadi be. O Uzas mı yoksa bana mı öyle geldi? Adam döndü vurdu ya. Döndü vurdu direkt. Hiç acımadan. Şurada bizim Uzaslı yankiler var. Hadi canım. O nasıl öldü lan? Kanlı Suvari. Sağ ol dostum. Videodan cevaplıyorum seni. Umarım videoyu izlersin. Şöyle sana bir gömçürelim. İnce bir vuruş böyle. Ee, lan. Hadi be. Ah. Yakalayamadım onu. Ama şimdi yakaladım. Şunu vuralım. Oo! Sen de ye. Bulut abi uçanı kaçanı. Derken yanından <laughs> hemen bir taklayla koydu bize. Ulan ayıptır be, kombamın içine ettin. Ne güzel gidiyordum ben orada. Bak şuradan çıkacak şimdi. Şu kafa mı? Aa! Yalnız kaç. Kaç kaç kaç, fark etmedi, kaç. Şuradan bir... Aa, oo, ben öldüm. Lan arka çok açıkta kaldı. dört canım var derken E T S R ile. Evet dostum, videodayım. Ee, şimdi alttan yazmayayım. Kombonun seriliği bozulmasın videonun. beş sayı kaldı. Orada bir kafa attık. Şu arkadaş ölmedi ama derken Doktor Fuck bizi e, öptü. Arkadan uçarak ve bizim takım kazandı roundu. Yani bu eli. Şurada biri görsem vuracağım da e, vuramadım. Hızlı bir giriş oldu. E, combo güzel gidiyordu ya. Orada keşke ölmeseydik. Hadi Jix Angel. Yapıştır dostum. Hadi başlatmalısın. Hilesiz bir oda bulduk. Hemen yapışalım buraya. Kaçırmadan.
Eyo, Suvari dostum. Chelsea'den mi geldin? Ne bu karakter? Slotlarımız aynıymış.
Haklayın.
Videodayım evet.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Şuradaki özel versiyon. Aa, öldük galiba. Neyse tamam, onu aldık. Üzgünüm, seni vurmak zorundaydım. İlk elde. Aha.
Tam kafadan. Sinsi at. İkili. Tam kafadan.
Ay. Hadi be. Tamam, şimdi C P'mizi topladık.
Kazanıyor.
Şuradan yardırabiliriz. Lan. O ne lan öyle? Açmış kollarını, açaydım kollarımı. Gitme diyeydim der gibi. Sanırım öldüm.
Mavi takım önde.
Lan oğlum nereden vuruyor? Lan bu var ya, bu esmiyor ya. Aga, çok sıcak. Ellerim terledi yemin ediyorum sıcaktan. Oo, Suvari güzel aldı onu. Evet videodayım ama şu an yazamam. Bir artık adam vurayım. Nerede lan bunlar?
Tam kafadan.
Bak kafa yedi. İkinci de. Üçüncü de bu.
İkili.
Şunu kafa sandım ya.
Üçlü mavi takım önde. Kazanıyor. Kral. Kral en kafadan. Dörtlü combo. Kan.
Çıkar kafayı oradan. Hadi.
Beşli combo. Canavar.
Çok hızlı. Yani neden bomba atarsın ki? Şurada güzel combo çekiyorum. Neden bozdun bunu? üç mermim var. Şunu değiştir hemen. Evet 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 videodayım evet.
Kazanıyor. Tam kafadan.
Arkamda çatışıyorlar şu an ama çıkamam. Ya da çıkayım şuradan, kaçayım ben. dört eltim var. Oo, kesin öldüm. Yok mu beni kurtaracak biri? Taklalı kankilerim. Evet. Gameplay on bir arkadaşlar. Yazayım hemen de çünkü şimdi sıkıntı olacak. Ama yazınca da şey oluyor ya bazen böyle oyuna odaklanmada sıkıntılar çıkabiliyor. Bilmem sizde oluyor mu ama bende böyle bir şey var.
Hadi lan, neredesiniz? Şuradan. Aa, tam da tahmin ettiğim gibi. Oradan çıktı. Lan kurtarın beni bizim taklacılar. Neredesiniz? Al işte. Adam öptü bizi.
Mavi takım önde.
Şuradan geliyor. Tam önünde, sağda. Hayır. Ya of. Güney. Ayıp Güney, sana yakışıyor mu böyle şeyler? Hadi be. Onu görmeden vurdum.
Tam kafadan.
<laughs> Yalnız o nerede öldü?
Önde. Kazanıyor.
Ee, sıfır metre mi? Ne yazıyordu ya? Öyle bir şey yazıyor. Görmedim. Dibimdeki adamdı ya o herhalde.
Tam kafadan. Büyük. Tam kafadan.
Hadi. Sen öl. Sen de şöyle öl.
Süper kurt. Tam kafadan.
Hadi be, onu bir gömçürseydim.
Mavi takım önde.
Şurada bir can doldurayım. Sonra dönüşeyim. Şuradaki özel geçiyor ama sanırım arkamda. Evet, biliyordum. Huh. Tribe girdim ya. Oğlum hepiniz bana yönelmeyin lan. Kesin öldüm. Elim terledi ya. Ya oyundayım dostum.
Mavi takım önde.
Oo.
Kazanıyor. Tam kafadan. Sinsi at. Büyük kurt.
Ben vurdum sandım. Yok yok, Barut amca, Ateş amca, biz kardeşiz ya. Kankiyiz biz. Ha bak, yazdığı kelimeye bak şimdi ya. Şurada kırk tane adam üzerime geliyor. Şimdi bırakayım. Yazayım yani, öyle mi?
Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan.
Nerede diğeri?
Tam kafadan.
Lan!
Süper.
Zoom kaçırdım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
<laughs>
Tam kafadan. Büyük kurt.
İki güne falan ee, paylaşırız. Oo. İyi yedi o da ya oradan.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Şöyle de güzel bir trick shot.
Süper.
Hadi devamı gelsin. Ah, hadi kome. <laughs> Sana da şöyle bir vursaydım çok güzel olacaktı ama. Lan ulan Jeremy. Eyo fifty Cent olmuyor dostum böyle. Ay sıçtık. <laughs> Parti yapıyor onlar kırmızı basenin önünde.
Önde. Kazanıyor.
Lan bizim adammış o. Şunu ne? Şunun kafaya şöyle.
Tam kafadan.
Hadi be. Şuna zoomsuz.
Kafadan.
Şu baruta da bir vursaydım. Hadi be. Yanımda mı lan o? Lan Fenerli.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
<laughs> Öleceğimi buradan anladım yani. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şurada bir C P toplamamız lazım. S L mi o? Aynen lan, S L'ye hasret kaldım yemin ediyorum. Abi biz kırmızı takımız. Tamam, hemen uzaslar çekildi.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Ulan S L'yi görünce bile bir tuhaf oldum yani. Şöyle karşıma çıktı silah. Tutuşundan falan. Ultimate'e alışmışız. Önce C P toplamam lazım. Ee, bu yüzden normal tarıyoruz. Ardından bir çift slot sayısı evimizi alacağız. Aha çekti uzası. Böyle lan.
Tam kafadan. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Kırmızı takım önde.
Tamam, C P topladık ya. Şunu aldık. Şunu da aldık.
İkili combo. Kar. Kral öldü. Yaşasın yeni
Yapma be. Karbon derken.
Üçlü combo. Canavar.
Oo.
Tam kafadan.
Çok güzel gidiyor şu an. Ah siktir be. Niye çıktın oradan ya? Ne güzel combo alıyordum ben burada.
Yaşasın yeni kral. Beşli combo. Uzman.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ulan senin yüzünden ben benim kombom gitti. Bak şeyi almış oradan geliyor. Uzas mıydı o? Neydi elindeki? Sen
Tam kafadan.
çık oradan.
Büyük.
Çık. Ay.
Kral öldü. Yaşasın yeni.
Neyse trickshot'a çıkıyorum ben buradan. Gelmezsen gelme. Hadi be. Hanginizi vurayım? Yalnız Blue Storm yani karakteri falan yok.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Altılı maltılı böyle iyi gidiyor. Bir de ona karakter verdiğinizi düşünsenize. Herhalde bayağı sıkıntı yaratır.
İkili combo. Savaş.
Şuna da şöyle vuralım.
Üçlü. Süper.
Bak bu, bu herif harbi ayar oldum buna ulan.
Yaşasın yeni.
Çöp. <laughs> Tipe bak lan.
Dörtlü. Kırmızı takım önde.
E, öyle artık.
Kazanıyor.
Şuradan trickshot deneyeyim bir tane. Olmadı.
Son yirmi beş saniye.
Geliyor hemen taklayla bak. Ya kötü örnek olmak istemiyorum. Küfür edeceğim. Etmiyorum. Doğuş Reis.
Son on saniye. Kırmızı takım önde.
Son on saniye.
Kazanıyor.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Yapma be. Kim kazandı? Abisi.
Görev tamam.
Lay. Hadi be. Neyse ilk oyun böyle olsun. Ee, gameplay. Gameplay. on bir. Arkadaşlar bu şekilde bitirelim. Ee, bir sonraki videolarda da görüşürüz. Yani sayfadan ve aynı zamanda YouTube'dan umarım takip ediyorsunuzdur. Umarım videolardan keyif alıyorsunuzdur beyler. Tekrar e, söylediğim gibi videoya like atarak veya yorumlayarak Facebook'ta profilinizde de paylaşarak tamamen bana destek olmuş olursunuz. Ee, bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Hepiniz seviliyorsunuz beyler.